Bayram tatilini İstanbul dışında geçirmek isteyenler Cuma akşamından yola çıktı. İstanbul caddeleri ve tarihi lokasyonlarsa turistlere kaldı. Söz Kübra Kılıç ve konuğunda.
Evet, dokuz günlük bayram tatili başladı ve bizler de sizlere ekranlara taşıyorduk. İstanbul'un trafiği boşaldı, İstanbul boşaldı diyorduk. Birçok kişi memleketine ve tatil beldelerine gitmişti. Ee, tabii hal böyle olunca tarihi mekanlarda turistlere kaldı diyebiliriz. Bizler şu anda tarihi yarımadadayız. Yanımda rehber Selçuk Eracun var. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk.
Selçuk Bey, İstanbul boşaldı diyorduk ama tarihi noktalarda yerli ve yabancı, daha çok yabancı turistlerin akını yaşanıyor diyebilir miyiz? Çok yoğunluk oluyor. Kimler daha çok geliyor? Hangi bölgeler daha kalabalık?
Ee, İstanbul her dönem güzelliğiyle insanları kendine çekmeyi becerebilmiş bir kent. Dolayısıyla tatil için İstanbul'dan gidenler e, o boş uçakları doldurmak için yerine bize turist olarak geri döndürdüler. Bunlar yerli ve yabancı turistler olmak üzere İstanbul'u görmek, İstanbul'un yiyeceğini, içeceğini, mabetlerini gezmek, onları solumak isteyenlerin tabii ki uğrak yeri. Geçen bayramlarda da denk geldiğimiz gibi yine bu bayram tahminim ikinci ve üçüncü günlerde İstanbul'un trafiğinde ve nüfusunda biraz artış olabilir.
Şu anda trafiği çok düşük görüyoruz.
Çünkü
İki gündür yüzde ikilerde, yüzde sekizlerde. Ancak e, ikinci, üçüncü günü bunu artacağını söylüyorsunuz.
normalde tatil uzatıldığı zaman tabii insanlara bir yol için imkan da doğmuş oluyor. Daha evvelden biletleri alanlar bunu çok iyi değerlendirdiler. Fakat işlerini son ana bırakanlar ya da işten dolayı İstanbul'dan ayrılamayanlar yine bir iki günlük tatili değerlendirmek amacıyla yollara düştüğünde bu yoğunluğu görebiliyoruz. Bugünlerde İstanbul'da batıdan gelen misafirlerin ağırlıkla baktığımızda Avrupalıları görüyoruz tabii. Paskalya Bayramı'nın ziyadesiyle İspanya'dan misafirlerimiz vardı. Mesela yarın bir turist rehberi olarak ben de Amerikalı misafirlerimizi anlatacağız. İstanbul'un sakinleşmesi aslında gezi bakımından çok hoş oluyor ama gelen misafirlerde de şöyle bir özlem oluyor. Yani kalabalığını bildikleri İstanbul'u, e, Meksiko şehri gibi İstanbul'un kalabalığını bildikleri için İstanbul'da insan da görmek istiyorlar. Yani bazen kalabalık istiyorlar.
Kalabalık istiyorlar aslında.
Nasıl o mabetleri gezmek onlar için büyük bir keyif verici bir şeyse, insanları tanımak, insanlarla bir şey paylaşmak da onların bir beklentileri arasında. Ee, en çok İstanbul'da tabii ki tarihi yarımadada şu üzerinde olduğumuz bölge gibi.
Çok da güzel bir manzara var zaten. Hatta hem birlikte dönelim hem de kameraman arkadaşım Ömer de e, izleyicilerimize de ekranlara taşısın o anları.
Burası İstanbul'un en eski mekanı diyebiliriz. Çünkü altmış metrelik yüksekliğiyle İstanbul'un ilk e, Akropolisi. Hemen Topkapı Sarayı yanı başımızda, Ayasofya, Ayasofya'nın hemen karşısında Hürrem Sultan Hamamı, arkasında Sultanahmet Camii gibi e, tarihi ve kültürel anlamda e, Türkiye'nin en önemli eserlerinin olduğu bir yerdeyiz. Dolayısıyla en çok ziyaret edilen yer de burası oluyor. En çok e, yerli ve yabancı turisti çeken, gece ve gündüz, yani hem gündüz hem gece. E, bu arada tabii gece turları da yapılıyor İstanbul'da. Sırf gündüz Kentteki müzeler, ören yerleri e, gezilmiyor. Bir de akşam saatlerinde e, sokak lezzetleri için, yine o binaları dışarıdan dinleyebilmek için insanlarımız e, bu tür turlara da çok rağbet ediyorlar. Ve bu turların sayısı günden güne artıyor. Yani farklı rotalar çıkartarak biz de turist rehberleri olarak bu konuda e, çok aktif rol alıyoruz ve e, bu yeni açılan rotalar için insanlar e, geliyorlar. Şehir dışından özellikle e, filmlerde izliyorlar. Filmlerde gördükleri İstanbul'u çok merak ediyorlar ve geldikleri zaman da daha önce e, sosyal medya fenomenlerinin tavsiye etmiş oldukları mekanlar başta olmak üzere hemen bunlar ziyaret ediliyor.
Bunların başına tarihi mekanlar geliyor sanırım.
Bunların başında tabii ki Ayasofya, Topkapı Sarayı, İslam Eserleri Müzesi, Arkeoloji Müzesi ve Sultanahmet Camii gibi e, hem müze hem cami olan yapılar ağırlıkla ziyaret edilen yerler. Bir de meydanlarımız var tabii.
Aynen öyle.
Şu an, <laughs> şu anda bir e, meydandayız.
Vazgeçmez meydanlarımız.
Sultanahmet Meydanı dedikleri hemen Ayasofya'nın ön tarafında e, hipodromun başlangıcında. Arkamızda da Roma Hipodromu var. Tabii kalıntılarını göremediğimiz için İtalya'daki Kolezyum'un aynısı bir yapının burada olduğunu maalesef hayal etmek zorunda kalıyoruz. <laughs> Çünkü sadece kalıntılar var duvarlarda. Onun da alt kısımda e, bilen insanların gidip görebildiği e, kalıntılar. Onun haricinde bu mekanlar ve sarnıçlar.
Ziyaret ediliyor. Çok teşekkürler. Çok sağ olun hocam. Evet, dediğimiz gibi bayram tatilinin başlamasıyla birlikte tarihi mekanlar özellikle turistlere kaldı. Yerli ve yabancı turistler bu mekanlara gelerek ziyaretlerini gerçekleştiriyor diyelim ve sözü size bırakalım.
Bir aydır Ramazan'la bereketlenen Türkiye yarın bayrama kavuşuyor. Arife günü İstanbul'da kabir ve şehitlik ziyaretleri yapıldı.